Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşı karşıyayız. Bu videoda size skoru anlatacağım. Şimdi şu bugün tarihi ne? 28 Ekim 2023. Bu tarihi, şu anki tarih itibariyle Star Atlas'tan temel olarak iki tane para kazanma yöntemi var. Yani Atlas kazanma yöntemi var. Bunlardan bir tanesi Score, bir tanesi de Labs. Score daha öteden geçmişten gelen, yaklaşık bir veyahut da iki, bir buçuk senedir falan yürürlükte olan bir oyun. Labs'ta daha yeni, henüz daha bir aydan beri var olan bir oyun. Şu an ikisi birlikte devam ediyor. Fakat yakın zamanda Score tamamen faaliyetini sonlandıracak ve Labs'a geçecek herkes. Labs çok daha komplike bir oyunken Score çok temel, basit bir oyun. Bu videoda da size Score anlatacağım. Şimdi Score'a nasıl giriş yapacağız? Önce bakın şurada Connect Wallet vardı, hatırlıyorsunuz. Önceki videolarda anlattım. Connect'e tıkladım. Bakın benim cüzdan burada çıktı. 26.000 atlasım var. Şu an bağlamış oldum. Şimdi Score'u da kendi altında iki kısma ayrılıyor. Bakın şurada bir tanesi Faction Fleet, bir tanesi de Faction Claims. Bu Faction Fleet'te gemilerinizi oyuna sokup otomatikman Atlas kazanıyorsunuz. Faction Claim'de de claim stake'lerinizi oyuna sokup otomatikman Atlas kaynak kazanıyorsunuz. Yani bizim R4 dediğimiz Food, Fuel, Ammo ve Toolkit otomatikman günlük size bunlardan geliyor. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bunu direkt stake yatırıyorsunuz. Oyunun içine sokuyorsunuz, yatır diyorsunuz. Ondan sonra size bu kaynaklar gelmeye başlıyor. Bir daha tekrar ediyorum. Bakın Faction Fleet'ten Atlas kazanıyorsunuz. Faction Claim'den de kaynak kazanıyorsunuz. Şimdi detaylı göreceksiniz, anlatacağım. Şimdi önce şeyden başlayalım. Önceki videoda hatırlarsanız Fimbul Airbike almıştım bir tane. Şimdi bakın Faction Fleet'e tıklıyorum. Burada bana şey soruyor. Hangi klana katılmak istiyorsun diye soruyor. Pardon, hangi faction'a, yani hangi 3 tane ırk var, onlardan hangisine katılmak istiyorsun diye sana soruyor. Şimdilik bundan önemi yok. Yani ırklar arasında henüz daha çok bir belirgin bir atlas kazanım veyahut da başka herhangi bir kazanım açısından çok bir fark yok. Onun için çok da şey değil, önemli değil burası. Bunlardan herhangi birisini seçin. Bakın hangisinin ne üstünlüğü olduğu burada yazıyor ama hani bu üstünlükler size oyunda ne kazandıracak onunla ilgili henüz açıklanmış bir şey olmadığı için rastgele bir MUD'ı seçeyim. Örneğin. <clears throat> Pardon. MUD'ı seçiyorum. İşte ondan sonra şurada Choose'u seçiyorum. Bunu kabul ediyor musun diyor. Kabul ediyorum. Benden bir küçük bir fee ücret kesiyor. Ondan sonra bunu bir daha confirm'e tıklıyorum.
Ve oldu. Şu an Mat Faction'ı seçmiş oldum. Sonra Done'a tıklıyorum. Şimdi oyuna hazırım. Faction Fleet'e geliyorum yeniden. Bakın. Faction Fleet. Burada eğer stake etmiş olsaydım burada görünecekti. Henüz hiçbir şeyi oyunu şey yapmadığım için, stake etmediğim için burada göremiyorum. Bakın şu Ship Enlistment'ta benim boşta olan gemilerimi görüyorum. Bakın. Bu bir önceki videoda satın aldığım Fimbul Airbike. Ondan sonra bunu stake etmek istiyorsam eğer Enlist'e tıklıyorum. Enlist Ship. Buna tıkladım. Şimdi bunun mantığı şu, bu gemileri stake ederken yani çok temel, çok basit, hani komplike düşünmeyin. Buna food, fuel, ammo ve toolkit veriyorsunuz gemilere. Otomatikman bu size atlas kazandırıyor. Bunlar doluyken ama yavaş yavaş bunlar azalıyor. Bunlar azaldıkça bunları yerine yerine koymanız lazım. Eğer herhangi bir tanesi, bu kaynaklarda herhangi bir tanesi biterse atlas kazanımınız biter. Durur. Bakın burada bir de kapasitesi var. Sınırsız da koyamıyorsunuz. Nasıl arabanızın deposunun bir kapasitesi varsa bunun da bir deposu var. Buna örneğin maksimum 70 koyabiliyorsunuz. Buna 21 koyabiliyorsunuz. Food 21 koyabiliyorsunuz. Ammo da 84 koyabiliyorsunuz. İlk başta bu gemi yeni, aslında bir de toolkit eklemeniz lazım. İlk başta gemi full tamirli geldiği için, yani siz yeni bir araba aldığınız zaman örneğin araba temiz halde geleceği için toolkit kısmı dolu olarak geliyor. Toolkit araç, yani aracın hiç yıpranması olmadığını gösteriyor. Sonraki aşamalarda toolkit'i de eklemek gerekecek. Ama şimdi zaten bu yeni olduğu için henüz daha toolkit eklememize gerek olmayacak. Şimdi diyor ki bana bunu enlist edebilmen için bakın bu henüz yok burada diyor. Buraya eklememiz lazım. Food, fuel ve ammo eklemem lazım. Onu ne yapacağım? Çıkacağım buradan. Gideceğim. Bir dakika, ne kadar gerekiyordu? 70 mi? Yani %100 tane alsam yeterli. Çıkacağım, food, fuel, ammo alacağım. Nereden? Marketplace'e geleceğim. Bakın şuraya food yazayım. Örneğin şuradan 1000 tane food alayım. En ucuz fiyat bu olduğu için onu seçtim. Bunu söylüyor. Confirm diyorum. 1000 tane aldım bak, order complete. Ne lazımdı bana? Fuel lazımdı.
1000 tane de bundan aldım. Bakın buna kadar maliyeti bana 3.1. Fuel da aldım. Geldi. Food aldım, fuel aldım. Şimdi bir de ammunition alacağım. Şuradan 1000 tane de bundan alayım. Tamam. Şimdi toolkit de alayım. Şimdi onu bir daha tekrar edeyim. Normalde gemileriniz göreve gönderince, yani enlist ettikten sonra, stake ettikten sonra gemileriniz yıpranıyor. Hepsi azalıyor. Bu R4 dediğimiz food, fuel, ammunition ve toolkit'in hepsi azalıyor. Şimdi ilk başta yeni göreve göndereceğim zaman hepsinden ekliyorum ama toolkit eklememe gerek yok. Çünkü zaten full tamirli alıyorum ilk aldığım zaman. Dolayısıyla bu deposu boş oluyor. Hiç yakıt şey yiyecek falan hiçbir şey olmuyor ama toolkit'i dolmuş oluyor. Şu an toolkit eklemem aslında gerek yok ama ben toolkit de alayım, hazır dursun. 1000 tane de ondan alayım. Onu da aldım. Şimdi bak bunlar aldıklarımı nerede göreceğim? Bu inventory'ye girdiğim zaman bakın şu resource'un altına girdiğim zaman bakın o aldığım biner tane food, fuel, ammo ve toolkit'in hepsini burada görebilirsiniz. Bu dört tane temel kaynağı R4 deniliyor. Yani resource artı 4 dediğimizde 4. Yani 4 temel kaynak anlamında R4. Başka yerde görürseniz aklınızda bulunsun. Şimdi yeniden Faction Fleet'e geliyorum. Aşağıda yeniden Enlist Ship'e tıklıyorum. Şimdi demin yapamadım çünkü kaynağım yoktu. Bakın şimdi demin şurası kırmızıydı. Şimdi artık olduğu için kaynağım bunları koyabilirim. Şu depletion tükenme demek. Tamam mı? Yani buna koyduktan sonra bir gün D dediği day, H dediği de hour, saat yani. M dediği de dakika. Bunu fullersem eğer bu bana bir gün 21 saat yetecek. Yani bir gün 21 saat bitmeden bunu yeniden doldurmam lazım yoksa Atlas kazanımım durur. Food'da da bu 21 saat 54 dakika bu gemi için. Ammo'da da 3 gün 5 saat. Bu her geminin şeyi farklı. Tükenme süreleri, harcama süreleri hepsinin farklı. Deposunun kapasitesi hepsi farklı. Şimdi max zaten hepsi seçili. Depoyu fullüyorum ve Enlist Fleet'e basacağım. Ha, bir de şunu anlatayım. Bakın bunun hepsini yakıtı Bütün R4'u dolu olduğu müddetçe, yani en azından bitmemiş olduğu müddetçe bir günde bana 0,735 Atlas kazandıracak bu gemi. Bunun hepsinin matematiğine ilişkin bir Excel tablom var. Onu sizinle paylaşacağım. Onu da Google'a yükledim. Onu istediğiniz zaman indirip oradan da kendi analizlerinizi Excel üzerinden yapabilirsiniz. Yapamazsanız bana sorarsanız ben de yardımcı olurum size. Şimdi kaynaklarını doldurdum. Bunu artık göreve göndereceğim. Enlist Fleet. Bu artık gönderiyor. Bak ne yapıyor? Şeyden bir Fimbul'a yerini çekiyor senin. 21 food'unu, 70 fuel'unu, 84 ammo'nu çekiyor. Bunu ve dolduruyor. Hop. Bak geldi. Şimdi demin Ship Enlistment'taydık. Şimdi Faction Fleet'e gemiyi gönderdi. Bakın deposu hepsi dolu. Food, fuel, ammo, health. Health, bunda health dediği de toolkit'le. Yani demin tamir diye bahsettiğim şey de burada. Şimdi bakın. Bu günde 0.735 Atlas kazanacaksınız. Bu zaman geçtikçe yavaş yavaş şurası 0.001, 0.002 böyle böyle artmaya devam edecek. Bu artınca da şimdi henüz bu çok yavaş, çok küçük bir gemi olduğu için Atlas kazançları çok yavaş geliyor. Diyelim ki 0.5 oldu. Siz bunu çekmek istediğiniz zaman Claim Atlas'a tıklarsanız eğer o birikmiş olan Atlas'ı çekiyorsunuz ya cüzdanınıza alıyorsunuz. Otomatikman o bakın geldi, gördünüz mü? 0.001. Ben şimdi Claim Atlas'a basarsam o 0.001 buradan benim cüzdanıma geçer. Tamam mı? Şimdi mesela yapalım. Çok küçük tabii 0.001 de. Ben şimdi Claim Atlas'a tıklayacağım. Bakın bana onay soruyor. Hatta bak 0.001, 0.006 daha birden sonraki basamağı da gösteriyor bu. Yani 0.306, 3064. Buraya da sadece 3 basamak gösterdiği için onu göremiyorsunuz henüz. Ama daha detayı bakın artıyor. Gördünüz mü? Yavaş yavaş artıyor. Bunun önemli olan şey şu: deponuzun dolu olması lazım. Yani full dolu olmasından bahsetmiyorum ama bitik olmaması lazım. Herhangi birinin. Bir tanesi bile bitse bunun bu Atlas kazancı durur. Bu confirm'e basacağım şimdi. Bastım. Bakın sıfırlandı. Gördünüz mü? Bu benim cüzdanıma geçti. Artık. Şunun içine eklendi. Otomatikman eklendi. Bir şey yapmaya gerek yok. Peki bunu nasıl dolduracağım? Doldurma işlemi için de şuradan Manage Fleet'e tıkladığınız zaman bakın hepsi çıktı. Şu Fleet Data'da da bununla ilgili işte bakın bu gemi dakikada 0.03 fuel tüketiyormuş. Bu 0 dakikada gemi başına 0.02 food tüketiyormuş. Gemi başına 0.02 ammo tüketiyormuş. 0.03 toolkit tüketiyormuş. Böyle böyle bu depo azalıyor. Bakın şurada 70'te deposu. Fuel'da 70 depo var. Kapasitesi. Food'da 21, Toolkit'te 68, Ammo'da da 84. Her geminin bu istatistikleri farklı. Bunlar böyle tükendikçe burası %70, 60, 50, 10 falan diye azalıyor. Yavaş yavaş.
Tamam. Böyle. Peki bundan vazgeçtim, ben yapmak istemiyorum dediğin zaman bunu çekmek istiyorsanız eğer, yani Faction Fleet'ten dışarı almak istiyorsanız, artık ben Atlas kazansın istemiyorum diyorsanız şuraya yaz şeyinin max'ı şey, şu Manage Ships'e geldikten sonra Withdraw Entire Fleet'e tıklarsanız eğer bu gemimi ben artık Faction Fleet'ten çekiyorum olur. Bak şey olacak. Şimdi şöyle anlatayım. Bakın bunu tıkladığım zaman diyor ki if you withdraw your fleet, burada artık Atlas Matlas kazanamayacaksın diyor. Onaylıyor musun diyor. Onaylıyorum. Bana bir daha soruyor. Bakın depodakilerin hepsini bana geri veriyor. Depomda ilk başta eklemiştim. Mesela 20 food eklemiştim. Ondan henüz gitmedi ama mesela 70 fuel eklemiştim. Bir tanesini yedim ben diyor. Tükettin sen yani diyor görevde. 69'unu ben sana iade edeceğim diyor. Ammunition için de aynı şekilde bunları bana geri ekliyor. Confirm diyorum. Withdraw successful. Tamam, bakın şimdi demin buradaydı o göstergeler falan. Şimdi yeniden buraya geçmiş olması lazım. Niye geçmedi? Heh, geldi. O biraz A kaydettiği için her şeyi bir 2-3 saniye gecikmeli oluyor. Bak en başa döndü. Bunu istiyorsanız buradan bir daha enlist yapıp şey yapabilirsiniz. Göreve Faction Fleet'e sokup Atlas kazanmaya devam edebilirsiniz. Peki bunun bu sayıları nereden bileceğiz, neye göre kazandığını, o da demin bahsettiğim Excel dosyamda var arkadaşlar. Bunu ekleyeceğim. Bakın bunu siz kendiniz de kullanabilirsiniz. Ne kadar Atlas kazanacak, ne kadar USD kazanacaksınız. Onun hepsini buradan görebilirsiniz. Şimdi bunun tabii kaynak fiyatları da alakası. O kaynak fiyatları sürekli değiştiği için sizin buradan kaç Atlas kazandığınızı görmeniz dinamik bir şey. Her gün aynı olmayacaktır. Onun için şu fiyatlar sekmesinde buraları elle doldurmanız lazım. Sarıyla boyalı yerler. Benim tablolarımda her zaman sarı o elle güncellenebilir demek. Aklınızda olsun. Buraya Ammo'nun fiyatı Atlas cinsinden, Food'un fiyatı, Fuel'un, Toolkit'in ve Atlas'ın fiyatlarını buraya yazdıktan sonra otomatikman buradaki formüller öbür tarafa şu fiyatlar sekmesinden alıyor o fiyatları. Ve size her gemiden deposu dolu olduğu sürece, görevde gidip siz doldurduğunuz sürece ne kadar Atlas kazanacağınızı size net bir şekilde gösteriyor her bir geminin. Bakın deminki gemimiz hangisiydi? Fimbul Airbike şu gemiydi. Bakın 0.75 kazanacak. Bu demek. Dakikalık tüketim miktarı, bu gemi dakikada 0.02 food tüketiyor. 0.03 fuel tüketiyor. 0.02 ammo tüketiyor. 0.03 de toolkit tüketiyor. Şurası da bunun günlük. Ya bu bir dakika, şu bir dakikalıktı ya. Bu da bunun günlük hali. Şimdi bir dakikada o kadar şey yapıyorsa bir günde ne olur? Şu çarpı 60 çarpı 24 yaparsak bunun bir gündeki tüketimini buluruz. O da 23. Yani bu gemi günde 23 food tüketiyor. 37 fuel tüketiyor. 26 ammo tüketiyor. 36 da toolkit tüketiyor. Bu bunların kaynak cinsinden tutarları. Bunları Atlas cinsinden ne çevirmek için de bu 23 food'un food fiyatı olan şuradaki, bakın bir önceki sheet'teki food fiyatı olan 0.00 biraz küsuratlı 127 499'da çarptığımız zaman benim bu gemimin Atlas tükettiği food'ların Atlas cinsinden değerini buluyoruz. O da 0.03'müş. Aynı şekilde bu da fuel'un Atlas cinsinden bir günde ne kadar fuel tükettiği. Bu da ammo cinsinden bir günde ne kadar, pardon, Atlas cinsinden bu geminin bir günde ne kadar Atlas ammo tükettiği Atlas cinsinden. Bu da bu geminin bir günde Atlas cinsinden ne kadar toolkit tükettiği. Böyle olunca şimdi hepsini Atlas'a çevirmiş oldum. Topladığım zaman bakın ne verdi? Bana 0.68 verdi. Yani bu gemiyi ben sürekli Faction Fleet'te tutarsam, kaynağını falan sürekli doldurursam bana bir günde 0.74 Atlas getirecek. Ama bunun deposunu doldurmak, kaynakları doldurmak da 0.68 bana maliyeti olacak. Bu 0.74'ten 0.68'i çıkartırsam bana bir günde net 0.06 Atlas kar bırakacak. Tamam mı? Bu da sıfır değil aslında, daha küsuratları var ama işte o hani yuvarladığımız için sıfır gibi gözükmüş. Şimdi bu çok yani normalde bu 5 dolarlık bir gemi, hatta 1 dolara kadar falan düştüğü de olmuştu. O yüzden hani getirileri çok düşük. Ama bakın çok pahalı gemiler de var. İşte mesela bakın şu gemi, bu Titan gemisi. Bakın bugün de 192 dolar getirecek. Yani 109 bin Atlas getiriyor bir günde. Hiçbir şey yapmadan size direkt 109 bin Atlas getiriyor. Sonuç olarak bu kar oranı da biraz dinamik. Burada sabit olan şey ne? Şu Atlas. Günlük bu kadar getireceği Atlas sabit. Ama şu fiyatlar dinamik olduğu için, yani sürekli değiştiği için kaynakların fiyatları, şuradaki şu kaynaklar piyasa fiyatına göre değiştiği için sizin otomatikman şuradaki 0 nokta deminki Fimbul Airbag neydi? Yani şurada hesapların 0.68 o fiyatlara bağlı olarak değişiyor. Şu sabit 0.74 sabit kalıyor ama 0.8 değişiyor. Dolayısıyla sizin karınız da ona göre değişebiliyor.
Şimdi gelelim bu Faction Fleet'te. Bak, bir de Faction Claim diye bir şey var. O da bakın şuradan giriliyor. Bu Faction Claim'de sizin aldığınız claim stake'leri stake ettiğiniz ve karşılığında R4 kazandığınız, yani food, fuel, ammo ve toolkit kazandığınız bir sistem. Atlas değil. Bakın burada kazancınız Atlas cinsinden değil, kaynak cinsinden. R4 cinsinden. Bunun için ama claim stake'iniz olması lazım. Yani zorunlu değil. Benim vardı. Ben çok almıştım. Getirileri o zaman yüksekti. Claim stake'i de alalım bir tane ve onu da gösterelim. Onu geçen sadece Fimbul Air Bike almıştım. Şimdi bir tane de claim stake alalım. Şuraya claim yazdığımda bunlar da tier tier, yani seviyesine göre en ucuzundan en pahalıya göre. Pahalısı tabii daha çok getiriyor. Ucuzu daha az getiriyor. En küçük seviye olan claim stake tier 1'e tıklıyorum. Bakın bu ne kadarmış? 16.390 en ucuzu. Onu alayım. Bir tane. Buy one item. Onu al diyor. 16.390'a mal olacak. İşte kesintilerini yapıyor. Confirm'e tıklıyorum. Ve aldım bir tane. Tamam. Bunu nerede göreceğim? Gene bakalım inventory'e düşmüş mü? Bakın bunu da bu sefer structure. Structure yapı demek. Bu yapıların arasında göreceğim birazdan. Evet, geldi. Bakın Claim Stake Tier 1. Buna tıkladım. Şimdi şöyle esasen bu daha ileri aşamalarda daha farklı görevi olacak bunun. Yani bunu şeyde de kullanabileceksiniz oyunun ileri aşamalarında. Sadece buna sınırlı kalmayacak. Bu esasen şu işe yarayacak. Mesela bir gezegende bir gezegeni fethettiniz. O gezegene üs kurmaya yarıyor. Orası bu araziler benim kardeşim demeye yarayan bir bina bu. Bunu kuruyorsunuz. Onu kurduktan sonra seviyesine göre daha geniş alanı veyahut da daha küçük alanı kontrolünüzün altına alabiliyorsunuz. Bu Tier 1 olduğu için daha küçük bir alanı kontrol altına alacaksınız. Oyunun ileri aşamalarında henüz daha yürürlükte değil o. Bunu kurduktan sonra artık o alana işte mesela kazı mining ekipmanlarını koyabileceksiniz. İşte power source'unuzu koyabileceksiniz enerji için. İşte savunma sistemlerinizi kurabileceksiniz ama öncelikle bunu kurmanız gerekecek. Ama henüz o seviyede değil. Şimdi sadece buna bir kullanım bu claim stake'lere bir kullanım utility sağlasınlar diye, bir kullanım yeri sağlasınlar diye bunu da faction işte bizim score'un içine eklediler bunu da. Bu ne olacak arkadaşlar? Bunu da onu da göstereyim. Bakın bunları kullanmak için nereye geleceksiniz? Demin gemileri yüklemek için Faction Fleet'e girmiştik. Claim stake'leri eklemek için Faction Claims'e geleceğiz. Bakın available claims, yani kullanılabilir claim'lerin, bakın burada gördü o benim demin aldığım bir taneyi burada gördük.
Bir tane var. Bunu eğer diyor şey yapmak istiyor musun? Stake etmek istiyor musun? Göreve, yani demin yaptığım gemiyi gönderdiğimiz gibi Score'a gönderip oradan bir getiri elde etmek istiyor musun? Yani demek bu. Stake one claims'e tıklıyorum. Bunu da stake ediyorum. Tamam. Bakın confirm'e tıklıyorum. Tıklıyorum. Şimdi birazdan gelecek. Tamam. Artık koydum. Bu artık şimdi Faction Fleet'te dikkat ederseniz gemilere kaynak aktarmıştım ki bana Atlas kazandırsın diye. Burada öyle bir şey yok. Bunu hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bu otomatikman zamanla size kaynak veriyor. Bakın Faction Fleet'te siz gemilere kaynak yüklüyordunuz. Karşılığında size Atlas veriyordu. Burada hiçbir şey yüklemiyorsunuz. Kendiliğinden size otomatikman kaynak veriyor. Burada Atlas vermiyor. Direkt kaynağın kendisini veriyor. Bakın her birinden birer tane verdi bile. Bekleyelim, bakın birazdan bunlar bazıları 2 olacak. Evet, bakın bu fuel 2 oldu. Bu da toolkit'te, bu da 2 oldu. Tamam mı? Bunlar da kazanmış oldum. Bu böyle sayacak, sayacak, sayacak. Artık ondan sonra ben bunu almak istiyorum kardeşim deyip buna claim all'a tıklarsanız bunu alırsınız. Ondan sonra aldıktan sonra ne yapacaksınız? Aldıktan sonra isterseniz marketplace'e gidip oradan satabilirsiniz. Veyahut da Faction Fleet'te demin söylediğim gibi geminiz eğer görevdeyse siz o görevde Faction Fleet'te Atlas kazanabilmek için gemilerinizi doldurmanız gerekiyordu kaynaklarla. Onu da pazardan almanız gerekiyordu. Bunu pazardan almazsanız da burada kendiniz üretip bunu kendi gemilerinizde de kullanabilirsiniz. O bir matematik hesabı artık. Bakın 3 oldu vesaire vesaire. Bunu claim all dersem de bunları artık benim cüzdanıma ekler kaynakları ve artık satılabilir hale gelir. Bunu yapınca ne olacak? Hepsini aktarınca burası da otomatikman sıfırlanacak. Evet, bakın sıfırlandı aslında da hemen yeniden bir tane daha geldi. O sıfırları göremedik. Bunu da şey yapmış olduk. Göstermiş olduk. Yani Manage'a tıklayalım. Bakın burada da ne kadar getiriyor. Bakın emission rate dediği bir dakikada ne kadar bana food getiriyor. Bir dakikada bu 1.01 food getiriyormuş bu. Bu da 1 dakikada 1.5 fuel getiriyor. 1 dakikada 0.9 ammo getiriyor. 1 dakikada 1.46 tool getiriyor. Tamam mı? Onlar da şurada var zaten. Bakın.
Bu sizinle paylaşacağım Excel'de de burada var. Bakın tier 1 1 dakikada 1.01 food getiriyor. 1.5 fuel getiriyor vesaire vesaire. Bunlar dakikalık bana verdiği ödüller. Günde ne kadar verecek? Bu bir dakikada bu kadar veriyorsa bu çarpı 60 bir saattekine çarpı bir daha 24'te çarparsam, yani şu formülü 60 ile önce 60 ile sonra 24'te çarparsam bunun bana bir günde getirdiği toplam şeyi verir. Food'u verir. Yani yemeği verir. Ben ondan sonra bunları şu 1454'ü de food'un piyasadaki, yani şu demin şuraya elde girdiğimiz şuradaki fiyatlarla çarparsam Atlas cinsinden olan fiyatlarla bana bir günde ne kadar Atlas getirdiğini bulurum. Yani 1454 ile food'un fiyatı Atlas cinsinden, 2160 ile fuel'un Atlas cinsinden fiyatını çarpıp hepsini ondan sonra da toplarsam bana 39 Atlas getirir. Bakın dikkat edin, bunun claim stake'lerin bir maliyeti yok. Gemilerde maliyet de vardı. Bir getir geliri vardı Atlas cinsinden. Bir de kaynak cinsinden benim giderlerim vardı. O gelirden gideri düşüp bana net getirisini buluyordum. Burada bunun hiçbir gideri yok. Burada direkt sana kaynak sağlıyor. Bakın bu claim stake 1'i bir gün elinizde tuttuğunuz zaman size 39 Atlas getiriyor. Claim stake tier 2'de 260 vesaire vesaire. Bir de bu claim burası ile ilgili bilmeniz gereken arkadaşlar, bir de 3 tip gemi var. Bu Armstrong, şimdilik Armstrong. Bunlar mining gemisi diye geçiyor. Bu gemilerin özellikleri şu. Bunları isterseniz claim stake'e koyuyorsunuz. İsterseniz faction claim'e koyuyorsunuz, yani buraya. İsterseniz de faction fleet'e koyabiliyorsunuz. İkisine de kullanabiliyorsunuz. Bakın hem Armstrong Imp tip hem burada var hem de burada da var. Imp tip tap bilmem ne bilmem ne. Tamam mı? Bu o anki getirisine hesaplı. Hangisi karlıysa oraya koyabilirsiniz bunları. Bu özellik sadece mining gemilerinde, mining özellikli gemilerde var. Geri kalan gemilerin bu özelliği yok. Yani o gemilerin hepsini bu Faction Fleet'e koymanız lazım. Eğer Score oynuyorsanız. Bu Faction Claim'e de sadece claim stake'leri koymanız lazım. Sadece bu Armstrong markalı mining gemilerini ister oraya ister oraya koyabiliyorsunuz. Buradan da bunların getirilerini görebilirsiniz. Ha, burada dikkat etmeniz gereken şey, bunların bir deposu var. Bunu yani şu claim stake tier 1'e işte 2 günde bir doldurmanız lazım. Eğer depo dolarsa yeniden kazanamazsınız. Bunların hepsinin bir depo kapasitesi var. O depo süresini unutmamanız lazım. Peki bunu şeyden çekmek için ne yapmam lazım? Kazanmasın kardeşim artık yeter, vazgeçmek istiyorum ben bundan. Veyahut da satacaksınız diyelim. Satmak istiyorsanız bunu withdraw all stakes derseniz eğer buna şeyden çekersiniz. Görevden çekersiniz.
Bakın o birikmiş olan kaynakları size ödül olarak vermiş olduğu birikmiş şeyleri sana size veriyor. Bunu da Claim Stake'inde sana veriyor. Onu artık çekmiş oldum bakın. Şimdi birazdan burada gözükecek. Evet, bakın buraya geldi artık. Deminki ekrandan çıktı. Buradan çıktı. Şurada da inventory'me düşmüş olması lazım. Bakın burada da gözüküyor. Gemim de gözüküyor. Burada kaynaklarım da gözüküyor. Bakın gördünüz mü? Ben aslında marketten 1000 1000 1000 almıştım. Ama işte şeyle bu Claim Stake'ten kazandıklarım üzerine ilave oldu. Bu arkadaşlar şey Faction Fleet ve Faction Claim, yani Score, esasen Score dediğimiz oyun bu kadar. Çok komplike bir şey değil. Bir matematik hesabı gerekiyor tabii. Ben onu sizinle paylaşacağım. Linkini açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. Çok basit. Şunu söylemem lazım. Mümkünse arkadaşlar Labs'a geçin. Labs'ta karlar çok daha yüksek Score'a göre. Yani ben hani detaylarını da bildiğim için Labs'ta mesela Score'da kazandığımın 5 katını falan kazanıyordum. Yani yaklaşık 4 katını 5 katını falan kazanıyordum. Bunu anlatmamış olmayayım diye bu aslında Score'u anlattım ama Score'un aslında çok bir işlevi yok. Hani kim Score oynayabilir? Çok Labs biraz zaman ayrılması gereken bir oyun. Benim o kadar zamanım yok kardeşim. Gemilerimi ben Atlas kazansın otomatikman günde 2 dakika bakayım. Ben sadece o kadar zaman ayırabiliyorum diyen insanlar için Score daha mantıklı olabilir. Labs'ta biraz zaman ayırmanız lazım. Bu videoda da bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız olursa yorum, açıklamalar kısmına, yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.